Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerin bize kripto adam nokta com üzerinden göndermiş olduğu coinleri inceliyoruz. Bizleri Twitter ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenirseniz de bizi çok çok mutlu edersiniz deyip videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçelim. Konuyla alakalı web sitemizde zaten detayları sizlere tek tek anlatmaya çalıştık. İsterseniz neler nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedeyim. Birincisi, bu token'ın sitesine giriş yaptığınızda sağ üst tarafta bir tane play butonu var. Şimdi play butonuna basmanızın hemen arkasından sizi cüzdanınızın bağlamasını istiyor. Ben bir tane şey hesap açtım zaten. Öylesine bir e, cüzdan oluşturdum. O cüzdanla bağlanacağım. Şimdi biz buraya yetki verdiğimizde yetkimizi verdik ve bizi oyunun içerisine attı. Ama e, biz cüzdanı bağladık ettik. Şu an içeriye girdiğimizde de oyunla alakalı herhangi bir şey yok değerli arkadaşlar. Bastığınızda sadece cüzdanınızı bağlıyorsunuz, böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Şöyle diyebiliriz ya arkadaş, tamam hani bu adamlar oyunu daha geliştiriyorlar, işte oyun böyle olacak edecek. Tamam ama şimdi geliştirilen bir oyun içerisinde neden sağ üst tarafa bir tane play butonu koyarlar ve cüzdanınızın bağlanmasını isterler? Eğer bir oyun geliştiriliyorsa o play butonuna basmanızın hemen arkasından karşınıza bir hata ekranının gelmesi gerekiyor. Şu an geliştirme aşamasında diye. Sonuçta buraya insanlar merak edip o play tuşuna basması, sonra içeriye cüzdanlarını bağlaması, ilerleyen zamanda hackerların bu sitenin içerisindeki açıkları bulup saldırması veya bunların art niyetli olması gibi gibi kafamızda soru işaretleri oluşmaya başladı. Sizler sakın ola sakın bunun reklamına gelirseniz siteye girip direkt olarak cüzdanınızı bağlamayın. İlerleyen zamanlarda cüzdanınız boşalırsa vah canım cüzdanım, vah canım cüzdanım diye diye elinizi böyle dizinize vurursunuz. Bu token'ımızın Twitter adresine girdiğimizde bir adet gönderiyi retweetlemişler. solidproof nokta i o adında bir doğrulama firması mı diyelim artık buna. Tam olarak e, ne isim katacağımı bilemedim ben buna. Biz doğrulama firması olarak devam edelim buna. İşte bu doğrulama firmasının bu token'ı geliştirenlerin K Y C süreçlerini başarıyla tamamladığına dair bir şeyi gönderiyi retweet etmişler. Tamam da K Y C'nizi doğrulayan firma ne kadar güvenilir? Daha bu firmanın ne kadar bir bu şey üzerinde geçmişi var veya böyle bir firma var mı? Bununla alakalı biz burada e, sitemizde zaten bir paylaşım yaptık. solidproof nokta i o sitesinin daha yeni kayıt olduğunu, yani beşinci ayda kayıt ettirildiğini, firmanın yeni olduğunu gözlemledik. Yani alan adları falan hep yeni alınmış bunların. Hatta ve hatta sitesine giriş yaptığımızda, yani SolidProof'un doğrulamasını, o kişilerin kimliğinin doğrulamasını yapan firmanın sitesine giriş yaptığımızda şöyle üç tane kişiyle karşılaşıyoruz. Fakat bu üç kişiyle alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. Coming soon demişler, geçmişler, altlara Miles, ondan sonra hemen altına da Kevin demişler, geçmişler. Burada Orhan adında bir kişi var. Şimdi bu Orhan adındaki kişinin ben fotoğrafını buldum. Yani buradan ince, öge incele yapıp fotoğrafı görebiliyoruz ya. Fotoğrafı buldum. Fakat fotoğrafa şöyle bir baktığımda e, birkaç kişiye de gösterdim ben bu fotoğrafı. Hani fotoğrafın üzerinde sanki bir oynama, böyle bir e, nasıl diyeyim size, bir yapay zeka ile sanki üretilmiş gibi bir fotoğraf izlenimi veriyor.
Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Mesela bu fotoğrafı siz internet üzerinde aratmaya kalktığınızda herhangi bir örneğine karşılaşamıyorsunuz. Bu sitenin amacı, e, bunun linkini size aşağı kısmına bırakacağım. İstediğiniz etnik kökene, ten rengine veya istediğiniz gülecek mi, ağlayacak mı, işte yaşlı mı olsun, genç mi olsun gibi gibi buradan seçenekleri seçtiğinizde bir profil fotoğrafı üretebiliyorsunuz. Ücret verdiğinizde de bunu daha fazla detaylandırıyor size. Sanki şu fotoğraflar, daha doğrusu üç tane fotoğraf bu site üzerinden tasarlanmış da sitenin üzerine koyulmuş gibi. Çok fazla olumlu baktığımızı söyleyemeyiz çünkü içerisinde çok fazla soru işareti barındırıyor. İşte siteye girdiğinizde play tuşuna bastığınızda direkt cüzdanınızı bağlanmasını istemesi, bağlandıktan sonra herhangi bir oyunla karşılaşılmaması, sonrasında neden acaba bizim cüzdanlarımızı bağlatmak istiyor gibisinden, sonra sonra bunların K Y C doğrulamasını, kimlik doğrulamasını yapan firmanın çok yeni olması ve profillerinde, sitelerinde bu kişilerle alakalı herhangi bir detaya ulaşılmaması. Bu tip soruların cevaplarını bulamadığımız için bizler de bu coin'e çok fazla sıcak bakmıyoruz. Daha fazla detaya da yine siz kripto adam nokta com sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bize yazarsanız elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.